Ben de diyorum ki bizim bu abone sayılarımız neden artmıyor? Çünkü en nihayetinde her körün bir alıcısı olması lazım mantığıyla YouTube'a saldık bir şeyler ama daha bir hareket, bir action yok. Daha sonrasında fark ettim ki bu işin olmazsa olmazlarından Nurdisina'ya sallamamışız. Ya da öyle demeyelim de bir şeyler bir şeyler söylememişiz diyelim. En nihayetinde hakkında yapılan bazı eleştiriler haklılık payı olabilir mi? Olabilir. Ama gel gelelim baktığın zaman bu işin mantığı abone kasmak için mi yapılıyor? Evet. Olay bu yani. Şimdi dürüst olmak lazım. Çünkü baktığımız zaman bu arkadaşımızın 709 bin abonesi var. Şu an güncel. Bunun bu kadar seveni varsa bir bu kadar da sevmeyeni vardır mantığı ile. Ben bir video yapayım, bunu sevmeyenler de bana ya sen ne haklısın, bu kadar haklı olma ya. Ya demek istediklerimi demişsin adeta, abi canımsın ciğerimsin, tak oldum abone, likeladım mantığı ile düşünürsek güzel dümen iyi akar yani, oradan su yolunu bulur bir türlü. Tabi dediğimiz gibi yapılan eleştirilerde haklılık payı var mı? Var, ama sırf eleştiri olsun diye de kullanılan cümleler var mı? Var. Şimdi bu arkadaşımızın yaptığı editler güzel. Yani gerçi bana hitap ediyor mu? Etmiyor. Ama ve lakin bu dünyada kaç milyar insan var. Sırf bir şey bana hitap etmiyor diye ya bunu sevmeyin, kötüleyecek değiliz. Bu ne olur? Eşeklik olur. Ama tabii ki de bizim de bir şeyler söylememiz gerekiyor ki bu arkadaş hakkında kuralı yerine getirelim. Şimdi bizim gibi içerikler üreten arkadaşların çoğuna baktığımda iyi veya kötü, güzel veyahut da tırt diyeceğimiz içerikler yapmışlar bu arkadaş hakkında en azından bir videoda olsa. Ya bu şimdi YouTube'un şanından böyle küçük kanalların birbirine sallaması, etkileşim alması için bir kavga, dövüş, kaos, entrika, dedikodu, gıybet olması gerekiyor ki insanlar bu kanalları fark etsin ve abone sayıları yükselsin. Yoksa kimse meraklı değil yani durup dururken Nurdisina'nın sesiyle dalga geçmek için falan. Zaten bazı yapılan videolara baktım, zoraki yani öyle. Ya şunun sesine baksana, işte içeriğine baksana, yorumlara baksana. Bunu takip edenler 12 yaşında, 13 yaşında ergen kızlar falan muhabbeti dönmüş. Ulan ben de merak ettim. Baktım gayet de 20 yaş üstü insanların bolca olduğu bir kanal. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla çok da incelemedim. Ortamlarına girmedim. Dediğim gibi bana hitap etmiyor kanal genel bütünüyle ama videolarını izlettiriyor mu? İzlettiriyor. Emek var mı? Var. O editler, espriler, mizahi olaylar gayet güzel. Ses tonuna gelecek olursak da yani ses tellerini inşallah bir gün bozmaz bu arkadaş. Benden bir tavsiye, sesini çok böyle kullanmak zorunda kaldıktan sonra sıcak şeyler içersen yumuşatır boğazını. Güzel olabilir. Bak sinek arkadaşım git artık göç et. Ulan kış geldi hala gitmedin. Bu da Suriyeli midir nedir? Sineğin bile Suriyelisi geldi ya. Gitmiyor arkadaş. Yağmur, kar, çamur yağdı yağacak ya eli kulağında.
Sen artık git buradan ya. Neyse. Nurdisina'ya yanlama videom. Tabii bu şimdi yanlama videosu oldu yani baktığın zaman. Şimdi baktığında küfür etmedik. Sesine bir şey demedik. Kitlesine bir şey söylemedik. Abone olanlara, like atanlara bir şey demedik. Ne biçim eleştiri kanalıyız biz ya. Erdo abi sen de kendini çok bozdun. <laughs> Yani bizim de pek bir eleştiri kanalı olduğumuz söylenemez ama olsun. Olsun. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin saygıdeğer arkadaşlar.